Piyangonun size çıkması için şanslı olmanız gerekir. Ancak onu kullanmak için bu yeterli değil. İşte piyangoyu kazandıktan sonra hayatları geçmişlerinden daha kötü hale gelen yedi şanssız insan. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. bir. Janet Lee. Tüm parasını politikaya, eğitime ve sosyal kurumlara bağışlayarak elindekileri tüketen Janet Lee ile videomuza başlıyoruz. Aslında Lee bize bazen iyi niyetli olmanın yeterli olmadığını kanıtlıyor. bin dokuz yüz doksan üç senesinde Janet, The Missouri Lottery'den on sekiz milyon dolar kazanmış. Güney Koreli göçmen hemen elindeki parayı eğitim programları, sivil toplum örgütleri ve siyasi kurumlara dağıtmaya başlamış. Milyon dolarlık ev ve arabalara ek olarak Washington Üniversitesi'ne bir milyon dolar bağışladığı biliniyor. Ve burada onun adını onurlandırmak için bir okuma odası bulunuyor. Bunun dışında Lee, Demokrat Parti'ye iki yüz yetmiş yedi bin dolar bağışlayarak Bill Clinton, Al Gore ve hatta Güney Kore Başkanı ile beraber yemek yemiş. Lee'nin harcamaları bunlarla da sınırlı kalmıyor. Janet otuz bin doları da vefat eden Güney Koreli bir kilise papazının ailesine bağışlamış ve The Saint Louis Korean American Association'a bir ev almış. Bunlara bir de kumarda bir yılda kaybettiği üç yüz kırk yedi bin dolar, banka kredileri, kredi kartı borçları eklenince tam bir felakete sürüklenerek iki bin birde tamamen iflas etmiş. iki. Alex Toth. Alex Toth ve eşi bin dokuz yüz doksan yılında piyangodan on üç milyon dolar kazanmış ve ödemeyi yirmi yıl boyunca yılda altı yüz altmış altı bin dolar olarak almayı seçmişler. Fakat harcama planları ödeme planları kadar düzenli değilmiş ve on altı yılın sonunda beş parasız kalmışlar. iki bin altı yılındaysa vergi kaçırmaktan yakalanmışlar ve yargılanmayı beklerken Alex vefat etmiş. Eşi ise borçlar ve mahkemeyle bir başına mücadele etmeye devam etmiş. Peki siz piyangodan Toth çifti gibi ikramiye kazansaydınız paranızı nasıl değerlendirirdiniz? üç. Evelyn Adams. Evelyn Adams kesinlikle dünyanın en şanslı insanı. Çünkü o büyük ikramiyeyi iki kere kazanmış. Ama aynı zamanda en talihsiz insanı da. Çünkü şu an elinde hiçbir parası yok. bin dokuz yüz seksen beş ve seksen altı yıllarında toplamda beş nokta dört milyon dolar kazanan bayan şansı maalesef şanslı olduğu kadar da aptal. Çünkü tüm parasını kumarda kaybetmiş. Büyük ikramiyeyi kazandıktan sonra yaklaşık yirmi yılını Las Vegas'ta kumar masalarında geçiren kadının tabii ki sonunda paraları suyunu çekmiş ve eski yaşamına geri dönmek zorunda kalmış.
dört. David Lee Edwards. Sırada yirmi yedi milyon doları bir sene içerisinde yiyip bitiren David Lee Edwards adındaki adam var. Amerika'da David Lee Edwards adındaki adam Powerball adındaki şans oyunundan tam yirmi yedi milyon dolar kazanmış. Fakat o parasının tamamını bir yıl içinde sıfıra indirmeyi başarmış. Nasıl mı? İşte bu şekilde. Edwards parasıyla bir buçuk milyon dolara ev, birkaç araba ve jet satın almış. Eşi Shauna ise iki bin sekiz yılında ortadan kaybolmuş. Piyangoyu kazanmasıyla bir anda hayatı alt üst olan David ise elli sekiz yaşındayken hayata gözlerini yummuş. beş. Bud Post. Talihlilerin en sık yaşadığı sıkıntılardan biri kesinlikle iflas etmek. William Bud Post adındaki şanssız talihli de maalesef iflas etmiş. Aslında William Post genellikle iflas eden kazananları düşündüğümüzde akla gelen ana kazananlardan biri. Çünkü bin dokuz yüz seksen sekiz yılında on altı nokta iki milyon dolar kazanan William Bud Post, piyangodan önce sahip olduğu her şeyin elinden uçup gidişini seyretmiş. Bud, üç ay içinde bir uçak, bir kafe ve daha birçok pahalı eşya satın almış. Piyango kazandıktan sadece üç ay sonra ise iflas eden Bud, on sekiz yıl sonra kendisini fakirlik içinde bulan Washington Post gazetesine piyango parasından önce çok mutluydum diye konuşmuş. altı. Amanda Clayton. bir milyon dolarlık büyük ikramiyeyi kazansanız ne yapardınız? Amanda Clayton adındaki bu kadın bir milyon dolarla hiçbirinizin aklına gelmeyecek bir şey yapmış. Bu genç kadın kazandığı bütün parayla limonlu kek satın almış ve sonunda tabii ki parası bitmiş. Sonrasındaysa kendisine yöneltilen birçok dolandırıcılık suçundan dolayı tutuklanmış. dokuz aylık cezayı beş bin beş yüz dolar para cezasına çeviren Amanda bu sefer parayı ödeyemeden uyuşturucu komasına girerek hayatını kaybetmiş. yedi. Kelly Rogers. Videomuzun son sırasında İngiltere'de henüz on altı yaşındayken büyük ikramiyeyi kazanan Kelly Rogers var. Genç kız piyangodan tam üç milyon dolar kazanmış. Piyangoyu kazandıktan sonra parasını ise tam on altı yaşında birinin harcayacağı şekilde harcamış. Ailesi olmadığı için kimseden akıl almayan genç kızın hayatı kısa sürede mahvolmuş. Şimdilerde ise genç kız çocuklara bakmak için hizmet görevlisi olarak çalışıyor. Dünyanın en talihsiz talihlilerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz büyük ikramiyeyi kazansanız parayı nasıl harcardınız? Hayallerinizden bahsetmenin zamanı geldi. Yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.